Tabii çocuklar ne istediklerini bilmeyerek geliyorlar bize ama yani karate, taekwondo, judo, aikido veya işte fitness yapmak istiyor, yüzmeyi öğrenmek gidiyor, yüzme öğrenmek istiyor. Aletli jimnastik, basketbol, voleybol, herhangi bir futbol, bir spor gidebilir. Fakat burada mühim olan biz antrenör olarak çocuğa böyle bir bakıp bir analiz yapmamız lazım. Hani çocuğun duruşu nasıl, kamburu var mı, rotasyonu var mı, lordozu var mı, skolyoz, yana yatma gibi bir durum var mı? Bazen humping böyle kamburumsu durur çocuklar. Bir tarafı daha çoktur. Kürek kemiğinin skapulanın üzeri daha şiştir. Yani biz onları yakaladığımız zaman anneler babalar daha çok seviniyor. Ya çok kalite antrenör, oğlumu bir götürdüm hemen omurgasının yamuk olduğunu gördüm. Kalçasının birinin yüksek olduğunu veya omzun biri yükseğe gider. Biri yükseğe gidince öteki düşük ya, düşük olunca kalçanın biri ters tarafa gider. Bir bakarsınız zaman içinde çocuğun omurga böyle yamulmuş. Halbuki dümdüz durması icap eden omurga. Tabii kız çocuklarında daha iyi olur. Biraz da daha çok olur. Açık renkli beyaz tenli kız çocuklarında skolyoz, yana yatma daha çok olabilir. Bu da e, çocuklar ergenlik çağında kızlar daha çabuk uzuyorlar ya erkeklerden. O arada on iki, on üç, on dört, on beş yaşlarında fark edilmeye başlıyor bu omurgadaki sakatlıklar, duruş bozuklukları. Ama anneler tabii maalesef hepimiz, ben de dahil, çocuklarımızı şöyle yıkarken, otururken veya namaz kılar gibi ayakta böyle eğilip de omurgasının çocuğun baş tarafına geçip omurgasını hiç kontrol etmeyiz. Aslında biz böyle oturuyoruz ya, çocuk önümüzde bize dönük, yüzü bize dönük durmalı. Öne eğilmeli, elleri diz kapağı kemiğine gelecek şekilde. Yani o zaman da tabii çıplak olarak üstünden bir omurgayı böyle bir kontrol etmeliyiz. Omurga düz gidiyor mu, hiç böyle yamukluk yok mu? Sonra bir tarafta bir şişkinlik görürseniz anlarsınız. Hani bir şişkinlik var mı bir tarafta yükseklik. Sonra çocuğu bir duvara yaslayın. Yani salona geldik, karate, taekwondo, judo, kung fu, basketbol, voleybol. Bir duvara yaslayın çocuğu. Bu dört parmağınızı duvara yasladık ya sırtına. Bu dört parmağınızı belinden içeri sokmaya çalışın. Eğer bu beş parmak rahat giriyorsa beline, çocukta lordoz vardır. Yani karnı öne doğru çıkıklık vardır. Bu da kalça, pelvis açısını falan bozar. İleride bel ağrılarına falan sebep olur. Anne belim ağrıyor, anne belim ağrıyor diye. Bu şeye benzer. Ee, yeni gelişen çocuklarda diz ağrıları başlar. Belli bir yaşta on iki, on beş, on altı yaşlarında e, epifizler uzuyor ya, kemiklerin epifiz uzama bölümleri daha çok büyüyor ya, o arada korkunç ağrılar yapar. Ben astsubay talebesiyken on altı yaşında E, tabii yerden ayağa kalkıyorum. Akrobatik jimnastik yapıyorlar, yapıyoruz. Eşim elimde amuta kalkıyor. Biz o zaman eşim derdik. Şimdi partner deniyor. Bir ayağını aşağıya alırsın. Böyle lunge gibi. Sonra ayağa kalkarsın. Ama ben dizlerim iyi bükülmezdi. Hep acırdı. Zannederim ki ağrı oradan. Sonra anlaşıldı ki epifizler uzarken çocuklarda diz kapaklarında büyük ağrılar yapıyor. Bel de öyle. Bel öyle enteresan bir yapı ki hani dünyanın en güzel yapılarından biri ne Eiffel Kulesi ne de Empire State Building var ya New York'ta. O yapı onun gibi değil. Çünkü o kadar güzel yaratan yapmış ki omurları konmuş, faset eklemler var, e, diskler var. Diskler amortisör görevi görüyor. Gece yatıyorsunuz, boyunuz uzun, sabahleyin bir uyanıyorsunuz, yani kısalmışsınız akşam, sabahleyin bir uyanıyorsunuz, kıkırdaklar sıvılarla iyi beslenmiş, boyunuz bir buçuk santim, en az sekiz milim uzun oluyor. Akşamleyin de bir ölçüm bakın boy kısa oluyor. Aynı ayakkabı gibi. Sabahleyin kalkın ayakkabıları giyin, bir müddet sonra sıkı zor gelir böyle. Çünkü şişmiştir, kan dolaşımı, ödem, su falan. Sonra ayakkabıları giyip yürümeye falan başlayınca vücut rahatlar, fonksiyon dolaşım hızlanır. Ödem temizlenir, kan dolaşımı tekrar normale döner. O yüzden e, omurganın yanlarında, önünde, arkasında ligamentler vardır çok. Aynı hani yelkenli gemiler olur ya, yelkenli gemileri halatlarla çeker, yanlara bağlıdır böyle. Çok sıkı dursun diye yelkenler daha sıkı. Bunlara gay rope denir. Gay rope'lar yani kaslar, ligamentler, tendonlar ne kadar gevşekse omurga da bir tarafa doğru gider. Düşünün hani çocuklar çantayı bir tarafa alır, bu tarafa aldı diye öbür tarafa yatmaya başlar. Omzunu kaldırır öbür tarafa. Bu sefer öbür taraf düşür. Yani çanta taşırken bile çocuklar bir sağda beş dakika, beş dakika solda durmalı. Sonra otururken biz çok büyük hatalar yapıyoruz. Böyle kaykılırız. Beliniz beş tane lumbar vertebra oradaki, lumbar vertebra diyoruz. Lumbar bölge orası. Yani kalçayla, e, sakrumla bel omurlarının birleştiği yer. Vücudun bütün yükünün bindiği bir yer orası. Onun için otururken böyle kaykılmayın veya popoyu öne doğru kaydırıp sandalyeden uzaklaşmayın. Hani uçaklarda vardır ya, şey verirler, yastık arkanıza koymak için. Lüks arabalarda orası böyle şişkin yapılır daima imalatta, koltuklar. Oturduğunuz zaman bu bel omurları geriye basmalı. Dolayısıyla birçok hareketlerde de yaptırırken talebeleri deriz ki biz pelvic tilt yap. Yani bel omurlarını yere bassın, sonra gevşek bırak. Bel omurları yere bassın. Tedavi egzersizlerinde de korektif egzersiz deriz biz, C H E T egzersizleri. Corrective Exercise Training diye bir sistem vardır. İleride onu da anlatırım size.
E, yani talebelerinizin, biz buraya nereden nereye geldik bakın. Bir talebe geldi, haydi hemen al karate giy, hemen dogi başlıyoruz. Karate, zenkusudachi, kibadachi, agoke, sotoke bilmem ne. Ama o çocuğu böyle bir analiz ederseniz, çocukta bir duruş bozukluğu, konuşma bozukluğu, aşırı kilo, işte bir tarafa yatma, sırtta kamburluk, kalçanın veya omuzun biri yüksek olması, boynun bir tarafa kaçması gibi durumlara bakın. Bunu annesine de veya babasına da izah ettiğiniz zaman, ha ben çocuğumu emanet ettim ama bu salona, bak yalnız karate öğretmiyorlar, bütün sağlığıyla da ilgileniyor antrenör falan diyebilsin. E, tabii böyle olurken, e, bunlara bakarken spor spesifik antrenman diye bir şey var. Spora özgü antrenman. Nasıl karate yapıyorsanız karateye uygun çalışıyorsunuz. Futbol oynuyorsanız futbola göre uygun antrenman yapmanız lazım. Isınması bile değişiktir. Nasıl karatede dikkat ederseniz ısınmalar karateye yöneliktir. Ama futbolcu da futbola göre, halterci de haltere göre ısınır. Olimpik halterciler önce kasları, omuzları, bacakları, dizleri ısındırırlar, omurları. Sonra boş barla, demirin boşuyla çalışmaya başlar. Küçük çocukları dediğim on iki yaşlarındaki falan çocukları da kürek sapı vardır ya, sopalar, tahta. O sopalarla çalıştırırız, stil öğretiriz. Yani önce beceri öğretilir çocuklara, teknik öğretilir. Sonra ağır kondisyonlar, yarışlar vesaireler yapılır. Bir çocuğa önce basit şeyi öğretin. Duruşlar, esnemeler, e, taçileri nasıl önce öğretiyorsunuz? Yürümeler, yürüyüşü, sugiyaşı, okuriyaşı, ayumiyaşı, yürümeleri tatamide nasıl yürüyecek, ayakta nasıl duracak? Aynı bir bebek gibi. Önce emeklemesini öğreniyor. Sonra tutunarak ayağa kalkmasını öğreniyor. Sonra yatağa, koltuğa tutunarak yan yan yürümesini öğrenir. Sonra bırakır yürürken düşer, tekrar kalkar falan. Bu da öyle karatede step by step. Bütün sporlar öyle tabii. Yani adım adım ama önce duruşlar. Duruş deyince de yanlış duruyorsa, duruş deyince pozisyon aklına, vücut pozisyonu aklına geliyor. Eğer çocuğun duruşunda bir hata varsa sporunda da hata olacaktır. Sporuna yansıyacaktır. Unutmayın, siz hep böyle bir tarafınız kuvvetli, bir tarafa çekiyorsa vücut, orası hep kuvvetli olacak, hep çekecektir. Öbür tarafı kuvvetlendirmeniz lazım ki vücut toparlansın. Demin misal verdim, hani hatırlıyor musunuz? Geyrop, yelkenli diren böyle yandan her taraftan halatlar geçer. Sancak taraf geminin sağ tarafıdır, iskele sol tarafıdır. Sancak tarafta S harfinden hatırlayın. S sağ taraf demek. Oradaki halatlar gevşerse e, direkt bu tarafa doğru gidecek, teknede dönecek, başka bir yere gidecektir. O yüzden bütün kasların özellikle iki tarafında ayrı ayrı koordineli balanslarının bozuk olmaması lazım. Bu Ön tekerleğe, sol ön tekerleğe sönmüş bir arabayla yola çıkmaya başlar. Hep o tarafa doğru çeker. Yelkenli de, yelken direği gevşek olunca yelkenler bir tarafa, o tarafa doğru çeker. E, insan vücudu da bir tarafa meyilliyse o tarafa doğru çekecektir. Bu uzun süreli devam ederse ne olacaktır? Çocuğun bir tarafı öbür tarafa yamuk, kuvvetli, öbür tarafı da esnek ama kuvvetli değil. Çocuğun omurgasını düz tutamıyor. Biz hocalar olarak genellikle e, omurganın dört bölgesine de bakarız. Yani servikal dediğimiz boyun bölgesi, orada yedi tane omur var. Sonra e, toraks dediğimiz göğüs omurları var, on iki tane. Sonra beş tane bel omurları var. Sonra sakrum dediğimiz kemik oyu. Sonra da kokis dediğimiz kuyruk sokumu kemiği. İnsanlar dört ayaktan iki ayağa geçince derler, yani evrimini tamamlayınca, o kuyruk falan gidince orada ufacık bir şey kalmış. Kok, kokisle kuyruk sokumu kemiği adı kokis. Şeye benziyor, gaga şeklinde. Yukarıdakiler de birbirine kaynamış, fuse together diyoruz. Oradaki beş tane omur birbirine kaynamıştır. Zaten kaynamış taraflarını görürsünüz böyle. Hepsi birbirine sabitleşmiş, kuvvetlenmiştir. Gelir öteki yirmi dört tane omur onun üzerine oturur. Ve sakroiliak eklem vardır. Kalça şöyle ya, orada bir eklem vardır. Sakrum kemiği ya, sakroiliak, ilium kemiği, dış tarafı hani böyle bir çıkıntılı olan yer. Dolayısıyla orası da ağrı yapar çocuklarda. Mesela ağır halter kaldırırken sırtınızı birisine aldırdınız, hoca çok kalk falan yaptırıyor. Bacaklarınız kuvvetlensin, süratlensin diye. Ağırlıkla squatlar, lunge'lar, deadlift'ler falan yaparken veya çarşı sepetini alırken hiç anlamazsınız. beş kilo kaldırırken bile a dersin, tutulursunuz. Bel size problem açar. Ee, Batı'da, Anglo-Sakson, İngiltere, Amerika'da ve Yeni Zelanda, Avustralya'da bir söz vardır. Oh my aching sacroiliac derler. Ağrıyan sakroiliak gibiyim. Çok ağrır. Herkes bel fıtığı oldum zanneder. Halbuki o sakroiliak eklem ağrılar yapar çeşitli nedenlerle. Omurga olduğu gibi hepimizin, yani vücudun orta direği. Bunun çok güçlü olması lazım. Ve altına doğru, omurga aşağı doğru inmeye başlayınca da karında kor kasları meydana geliyor. Yani içinde ve dışında ve kalça bölgesiyle beraber lumba pelvic hip kompleksi. Lumba, lumbar bölgede değil mi yani orası? Pelvi, pelvis, lumba pelvic hip kompleks, kalça kompleksi, yirmi dokuz tane kas vardır orada. Kor kasları diyoruz. İşte bu omurgayı hem aşağıdan sağlam tutanlar hem de futbol topuna vuruyorsanız bacaktan gelen veya yukarıdan gelen kuvveti, öbür bacaktan aldığı kuvveti topa vurarak iletirsiniz veya koşarken çok işe yarar veya çarpışırken birbirine. Şunu söyleyeyim, siz, biz insanlar güçlü olmalıyız ki sakatlanmamalıyız.
Yani bakarsınız halterci o kadar yükün altına giriyordur. Altına girer, iki yüz kilonu kalkar ayağa, bir de atar yukarı. Ama hiç sakatlanmıyordur çocuk yani. En az sakatlıklar biliyor musunuz? Haltercilerde oluşur. Çünkü altına yaklaşıyor, biliyor ağır olduğunun, gayet düzgün bir pozisyon alıyor. Bacaklarıyla kaldırıyor. Yani beliyle kaldırmaz. Bacaklarıyla kaldırır, içeri sokar, yukarı atarken altına girer. Yakaladın mı kalkar, sonra silkme mi yapacak? Çöker, atar, ayaklarını açar, split lunge gibi bloke eder. Biz hep şey deriz. E, halteri bacaklar kaldırır, kollar taşır deriz. Hakikaten dikkat ederseniz kollar titrer böyle taşırken altında. Bu yüzden bugünkü konu şey oldu, analiz. Yani bize bir talebe geldi. Biz bu talebi hadi hadi yürü karateye, giy elbiseyi başla değil. Gel bakalım şöyle bir dik dur. Aa, omurga güzel. Bir de duvara yaslarsınız. Sırtı duvara geldi. Topukları da duvara değmeli. Beş parmağı böyle yaptık mı? Belinden içeri doğru sokmaya çalışacaksınız. Girmemesi lazım. El buradan girip öbür tarafta çıkıyorsa çocuğun omurları bilhassa lumbar bölge öne kaymış demektir. Sonra bakarsınız sırt yapışıyor mu? Kürek kemiklerin orası yapışmıştır. Ama boyunda, boynunda o servikal bölgede dört parmak girdiği zaman bilin ki orada büyük lordoz var. Hani dört tane kavis var ya insan vücudunda. Boyunda var, sırtta var, belde var, aşağıda da kuyruk sokumuna doğru da geriye giden posterior tilt pozisyonu var. Dolayısıyla bu bütün pozisyonlarının uygun açılarda olması, bir yerde kıvrım çok fazlaysa omurgada ya öne gitme vardır ya geri gitme vardır veya yana yatma vardır. Yana yatmaya ne diyorduk? Skolyoz diyorduk. Yana yatma kamburlukla beraber olursa kifoskolyoz. Çünkü kifoz kamburluktu. Kifo, skolyoz hem kamburluk hem yana yatma meydana gelebilir. Bu arada da işte en zoru belli bölgede omurga rotasyonla gider, yana dönerek. Ki çocuğu çok rahatsız eder. Kız çocuklarında dedim çok fazla olabilir. Bir de duruş hataları, duruş bozulma, iş, iş çalışma gibi. Mesela kız çocukları göğüsleri çıkmaya başladığı zaman böyle kapanmaya çalışırlar. Sanki kötü bir şey oluyormuş gibi. Doğanın, normal yaşamın bir prosedürü, bir işlemi. Dolayısıyla yani göğsünüzü gere gere dolaşın derler ya, hiç kimseden çekinmeden, korkmadan. E işte hiç böyle kapanmayın. Aklınıza geldikçe düz durmaya çalışın ama zorlamayın kendinizi. Hani ben dik duracağım, omurgam düzgün olsun diye böyle zorlamayın çok. E, dolayısıyla ne olur? O belli bir açıda olması lazım ya kavisler. O kavisleri bozmamanız lazım. Yoksa ağrılar çıkar. Tendonlarda, ligamentlerde, bağlarda çaprazlıklar, rahatsızlıklar meydana çıkmaya başlar.
Analizin bu safhasında da çocuk duvara yasladı, gitti, baktınız. Bu sefer önüne gidin, tam önden bakın böyle siz de ben gibi. Önüne bakın. Önde bir omuzda yukarı kayma var mı? Ne, demin ne demiştim? Bir omuz yukarı kayıyorsa öbür kalça aşağı kayacaktır. Tık omurga bir tarafa yatacaktır. Ve onları hep böyle gördüğünüz zaman bu hataları, işte çantanı orada taşıma, televizyon seyrederken böyle kalma. Kimisi böyle yaslanır seyreder televizyonu. üç saat, dört saat. Kimisi öbür tarafa. Kimisi kaykılır. Ne demiştim? Bel omurları koltuktan, sandalyeden ayrılmayacak otururken. Arkanıza bir yastık koyun. Koltuk çok genişse böyle öne doğru mecburen kaykılır insan. O zaman arkanıza yastık koyun. Yani bizde birçok arabada, okulda, otelde, kahvede, uçakta koltuklar ortopedik olmayabilir. Mecburen siz koltuğu ortopedik yapacaksınız. Bir yastık kullanarak falan. Tabii yatarken alacağınız pozisyonlar falan var. Özellikle yan yatıp şey ağrıyorsa, beliniz ağrıyorsa, sakroiliak eklem, iki ayağınızın arasına yumuşak bir yastık koymakta fayda var. Yastık açar kalçayı, rahatlatır size. Bir de iki diz birbirine kemik sürterse devamlı, sabahleyin bir kalkarsınız bu e, medial kondil tarafında ağrılar duyarsınız dizin iç tarafında. E, ona da dikkat edin. E, genellikle bel ağrıları olanlar hafif yan yatar, iki dizini yavaş göğse çekerler. Veya sırt üstü yattığınız zaman ayak tabanlarını yere koyun, kalçanıza yakın. Öyle seyredin televizyon falan ne yapıyorsunuz. Ama uyuduğunuz zaman gergin ayakla uzadığınız zaman yas, yatak çok sertse, eskiler derdi ki belini ağrıyorsa sert yatakta yatar. Şimdi sistem hep gelişiyor ya, böyle tatlı sertlikte yumuşak bir yatak. Dedim ya, arkanıza yastık koyuyorsunuz ya, içsin, destek olsun oraya diye. Yatarken de eğer yat, sırt üstü yattığınız zaman o beliniz yatağa baskı yapıyorsa demek normal bir pozisyon. Yatağın da sertliği normal demektir. Çünkü bir insan sert yere gidin evin üstünde halıya yatın, ve elini sokun belden girer içeri. Çünkü o kavis var ya, natural doğal bir kavistir o. Ama çok kavis varsa orada egzersizler vardır. Kalça sıkıp o beş tane lumbar vertebrayı yere bastırmak gibi. Pelvik tilt egzersizleri falan vardır. Tabii o konu çok uzun. Onları ben ileride anlatacağım size falan ama bugün siz şeye odaklanın. E, analiz diyoruz. Analiz kanunu. Birisini alıp bacak nasıl, dizler nasıl, duruş öne gidiyor mu? Dayanıklılık, kuvvet nasıl, dengede duruşları iyi mi? Balans, koordinasyon bunlar nasıl? Sonra bir de rakip analiz etme var. Muhtemel dövüşeceğin rakibin analizi var. Bunları da önümüzdeki günlerde, diğer derslerde muhakkak anlatırım. Ben gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. Fazla başınızı ağrıtmayayım. Çok teşekkürler. Sağlıcakla kalın.